Solarkun yazılım eğitim serisine tekrar hoş geldiniz. Bu videoda kanvasınızı nasıl ayarlayacağınızı anlatacağım. Bu ayar, kesim yapacağınız malzemenin boyutunun kanvas ile uyumlu olmasını sağlar. Eğer boyutlar eşleşmezse kesim sırasında çeşitli hatalarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden doğru ayarları yapmak oldukça önemlidir. Canvas butonuna tıkladığınızda bir diyalog kutusu açılır. Burada iki seçenek bulunur. Birinci seçenek Select, önceden tanımlı ölçülerdir. Solarkun, yaygın P P F ölçülerini içeren bir liste sunar. Varsayılan kanvas boyutu bin beş yüz yirmiye on beş bin milimetre olarak ayarlanmıştır. Bu en yaygın P P F boyutudur ve çoğu kullanıcı için uygundur. Ancak farklı bir malzeme kullanıyorsanız listeden başka bir seçenek seçebilirsiniz. İkinci seçenek olan Custom ise özel ölçüler belirlemenizi sağlar. Burada kendi boyutlarınızı manuel olarak girebilirsiniz. Örneğin bin sekiz yüze on beş bin formatında ölçülerinizi yazabilirsiniz. Milimetre yazmanıza gerek yoktur. Çünkü yazılım varsayılan olarak milimetre kullanır. Şimdi size küçük bir ipucu verelim. Eğer malzeme genişliğiniz farklıysa, örneğin bin dört yüz milimetre genişliğinde bir malzeme kullanıyorsanız, kanvas boyutunu değiştirmek yerine Super Nesting özelliğini kullanabilirsiniz. Bunun için Super Nesting ayarlarına gidin. Daha sonra Nesting Width ayarını bin dört yüz milimetre olarak belirleyin. Bu yerleşim düzenini otomatik olarak optimize eder ve böylece toplam genişlik bin dört yüz milimetreyi aşmaz. Bu sayede tasarımınız malzeme sınırlarını aşmaz ve kesim hatalarından kaçınırsınız. Kısaca özetlemek gerekirse kanvas boyutunuzu ya hazır seçeneklerden ya da özel ölçüler girerek ayarlayabilirsiniz. Eğer özel bir malzeme genişliğiyle çalışıyorsanız Super Nesting kullanarak ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu sayede tasarımınız malzemenize tam olarak uyum sağlar ve kesim süreci sorunsuz ilerler. Artık kanvas ayarlarını nasıl düzenleyeceğinizi biliyorsunuz. Daha fazla ipucu ve teknik öğrenmek için diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.